Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbaniden özel yepyeni fotoğraflar, kareler, müthiş paylaşımlarından, aşk dolu eğlenceli paylaşımlarından sizler için kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.